Arkadaşlar merhabalar. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. 17 Ekim, 23 Ekim burçlarımızı neler bekliyor? Ve Ekim ayını tamamlamak üzereyken hangi evimizde ne gibi gelişmeler olacak? Bugün hep birlikte size bunlarla ilgili bilgilerimi sunacağım. Öncelikle bu hafta genelinde bütün burçlarımızı özellikle ilişkiler konusunda, al-ver dengesi konusunda ve tekrar çekim yasası konusunda uyarmak istiyorum. Her zaman, her daim dengede olalım arkadaşlar. Her duyguda dengede olalım. Birisi size nasılsın dediğinde sizin ona vereceğiniz cevap çok şükür dengedeyim, şükür nimeti çoğaltır. Denge çok önemli. Siz bunu söyledikçe bir müddet sonra zaten kendinizi dengede bulacak ve dengede hissedeceksiniz. Bunu gerçekleştirmeniz için dengede olmayı seçiyorum. Her gün ben dengede olmayı seçiyorum demeniz yeterli olacaktır. İlişkilerde ve bütün konularda dengede olmayı seçiyorum. Sözlü ve yazılı iletişimimde dengede olmayı seçiyorum. İnsanlarla ilişkilerimde dengede olmayı seçiyorum diye dengede olma kavramını hayatınızda bütün değerleriniz için uygulamaya koymanızda fayda var. Birisi size sorduğunda dengedeyim çok şükür dediğiniz an zaten hepsini kapsıyor. Bunu da bilmenizi isterim. Zaten 21 günlük terapi çalışmalarımızda da niyet çalışmasıyla başlıyoruz. Dengeyi bulana kadar bütün yapmanız gerekenleri, o detoksu size grubumuzdaki çalışmalarla aktarıyoruz. O yüzden muhakkak grubumuzdaki çalışmalara katılmanızda fayda var diyorum. Bu hafta burçlarımızı neler bekliyor? Öncelikle sevgili koçlar, hafta başında iletişim becerisinin daha iyi olduğu ve iyi fikirler üreteceği bir haftada olduğunu söyleyebilirim. Koç burçlarının özellikle ikili ilişkilerde kendini biraz romantik, biraz daha duygusal hissedebilir. Bunu da törpülemesinde fayda var. Hafta sonunda ise yeni bir ilişkiye başlayabilir sevgili boğa, koçlar diyebilirim. Sevgili boğalar, haftanın başında boğalar maddi konularla alakalı güzel gelişmeler yaşayabilir. Bu konuda çalışmalar yapabilir. Yine yapmış oldukları işlerle ilgili de oldukça yoğun bir tempo içerisinde olabilir sevgili boğalar. Kendinizi dengede tutmanızda fayda var. Boğa burçlarının bu hafta her konuda, özellikle iş hayatında dengede olmasını ve işleriyle ilgili her konuda dengede olmasını, bütün konularda dengede olmasını tavsiye ediyorum. Kendisiyle ilgilenebilir boğa burçları yine bu hafta.
Yapmış olduğu bütün çalışmalarla alakalı da maddi konuları tamamen ön planda tutacağı bir hafta diyebilirim sevgili boğalar için. Sevgili ikizler, onlar haftaya yeni iş temposuyla, yeni bir işe atılımla başlayacaklar. Özellikle yapmış oldukları işlerle alakalı karşılıklı bireysel ya da iki kişi olarak sözlü ve yazılı iletişiminin ne kadar güçlü olduğunu ortaya koyma çabasına girebilirler. Onlar da biraz daha kendini depresif, biraz daha içsel ve ruhsal olarak sıkıntıda hissedebilirler bu hafta. Hafta sonunda ise yeni hobiler edinebilir veya edindiği hobiler üzerinde çalışmalar yapabilir. Sevgili yengeçler, onlar bu haftaya oldukça işleriyle alakalı hevesli, daha böyle atılımcı olarak başlayabilirler. Hafta ortasında ise sevdikleri insanlarla bazı güven problemleri yaşanabilir, maskeler düşebilir. Yine yengeçlerin bu hafta kendilerini işlerine çok kaptırıp özellikle bu konuyla ilgili çatışmalar yaşayabileceğini söyleyebilirim. Sevgili aslanlar, aslanlar bu hafta hafta başında kendileriyle ilgili eğitimle ilgili belirlemiş oldukları kariyer çalışmalarını, akademik hayatlarıyla ilgili yeni atılımlarını ortaya koyabilirler. Hafta ortasında ise özellikle iş konusunda, maddi konularda dikkatli olmalarında fayda var. Onlar için bu hafta genelde arkadaş grubunun da bazı konularda koruyucusu ve yine arkadaşlarını tutan bir tavır içerisinde olabilir. Bazı çekişmelerin arasında kalabilir. Ben bu hafta genelde aslan burçlarının tarafsız olup olaylara böyle empati kurarak izlemesinde fayda var diyorum. Sevgili Başaklar, Başaklar bu hafta maddi konularla ilgili çalışmalarını değerlendirecekleri haftadalar. Yeni yatırım planları yapabilirler. Hafta ortasında ise arkadaşlarıyla ilgili karar verme aşamasında kalabilirler. Yine onların da yüzleşeceği, sevdiği insanlarla karşı karşıya kalıp eğriyi doğruyu bulabilecekleri bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Hafta sonunda ise bu yaşadığı olumsuzluklardan dolayı kendini dinleme ihtiyacı duyabilir sevgili Başaklar. Sevgili teraziler, onlar haftaya aile ve sevdiği insanlarla alakalı ikili ilişkilerde ne yapacağını bilemeyecek durumda kalabilirler. İki kişinin arasında kalma durumunu yaşayabilirler. Ayrıca yapmış oldukları işlerde de onlar da bazı konuların netlik kazanmasının ortaya çıkmasını yaşayıp onlar da bu konuda ne yapacaklarını bilemeyip yeni bir yön belirleyip ve tarafsız kalmayı tercih etmelidirler. Diğer taraftan ise akademik hayatlarına devam edip yurt dışında eğitim konularına yönelebilirler sevgili teraziler. Sevgili akrepler, akrepler bu hafta kendi enerjilerini işlerine verip ve işleriyle ilgili de oldukça başarılı sonuçlar elde edebilirler. Akreplerin zaten uzun zamandır gelen güzel bir enerjileri var ve yine bu enerjileriyle hırslı bir çalışma olayına girebilirler. Özellikle yaptıkları yatırımlara dikkat etsinler sevgili akrepler. Hafta sonuna doğru da dikte bir tutum sergileyip biraz kırıcı, agresif olabilirler. Bol bol meditasyon yapmalarında akrep burçlarında fayda var diyebilirim. Sevgili yaylar, onlar hafta başında eğlenceli, kendilerini daha hareketli, daha enerjik hissederek başlayacaklar. Özellikle kendilerine önem verdikleri bir haftada olduklarını bilmeleri lazım. Hafta ortasında ise işle ilgili bazı durumlar yaşanabilir. Sakinliklerini korusunlar. Hafta sonunda da güzel gelişmeler ve çevrelerindeki sevdikleri insanlarla ilgili güzel haberler almaları olası. Para konusunda da birilerine destek olabilir, yine birilerinden destek alabilir sevgili yaylar diyebilirim. Sevgili oğlaklar, oğlaklar bu hafta yeni bir iş teklifi alabilirler ve yine aileyle ilgili bazı konulara müdahale etme ihtiyacı duyabilirler. Hafta ortasında ise maddi konularla ilgili denge kurma çabasında olabilirler. Yani oğlaklar da bu hafta dengeyi maddi konularla ilgili kurmalarında fayda var. Duygusal anlamda da bazı duygularında netlik kazanma ihtiyacı hissedebilir. Bundan dolayı muzdarip olabilirler biraz. Sağlıklarına dikkat etsinler, beslenmelerine dikkat etsinler. Hafta sonunda ise yine aile ve sevdikleriyle birlikte hoşça vakit geçirebileceklerini söyleyebilirim sevgili oğlakların. Ve sevgili balıklar, çemberimizin son burcu, zodyak çemberimizin hafta başında aileleriyle ilgili finansal konuda bir atılım yapmayı hedefleyebilir sevgili balıklar ve bu yatırımın peşinden koşabilirler. Ailelerinin maddi olarak destek vermesi ve cesaret vermesiyle de kendilerini daha iyi hissedeceklerini bilmelerinde fayda var. Kararsız oldukları bütün konularda karar verebilir. Hafta sonunda ise bazı para konularıyla alakalı aile içerisinde yüzleşmeler yaşayabilirler. Her şeyi alma dürtüsünden kurtulmalarını ve kendilerine bir harcama planı yapmalarında fayda var diyorum sevgili balıkların.
Yani totalde bakacak olursak bu hafta bütün burçlarımız için duygusal, maddi ve manevi konularda aslında her zaman olması gerektiği gibi dengede kalmalarında fayda var arkadaşlar. Hepimiz dengede kalalım, dengede olmaya özen gösterelim. Çünkü yaşadığımız ilişkilerde denge çok önemli ve ağzımızdan çıkan sözlerle de bu dengeyi kuracağımızı bilmemizde fayda var. Özellikle kullandığımız her sözcük bizim bir anlaşma imzalamamızı temsil ediyor. Hem kendimizle hem de karşımızdakilerle, tüm evrenle aslında bir anlaşma imzalıyoruz. Bir insan gelecekte ne yaşadığını merak ediyor ise bugün ne konuştuğuna baksın. Çünkü gerçekten bugün ne konuşuyorsak gelecekte de onu yaşıyoruz. Hasta olmak istemiyorum yerine sağlıklıyım demek, yaşlanmak istemiyorum demek yerine her daim gencim, genç kalıyorum demek. Öyle ki beynin negatif bütün enerjilerini yok edip pozitife geçmelerinde fayda var. Mesela siz unutma dediğinizde onu unut olarak algılıyor beyin. Halbuki bunun yerine aklında tut demek daha doğrudur. Yani bir kelimenin pozitifini yükleyip negatifinden uzak durmak daima bizi yaşadığımız hayatta hayatımızı kolaylaştırıp pozitif ve dengede kalmamıza da yardımcı olacak diyebilirim sevgili arkadaşlar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize tekrar kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinize abone edin. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun canlarım. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın diyorum.